Sol yanımda fotoğrafı, içimde sesi, kalbimin sol yanında hep yeri olan çok kıymetli bir insan için bugün kürsüdeyim. Onun yokluğuna inanamadan onu anlatmanın acısıyla ve sorumluluğuyla karşınızdayım. Değerli başkanım, vekilim, dostum, abim, yoldaşım Sırrı Süreyya Önder. Meclisteki ilk konuşma şansını onun adımı seslendirmesiyle yakalamıştım. Ama bugün bu konuşmayı ona adıyorum. Çünkü onun sesi bu kürsüden barışın, adaletin, vicdanın sesi olmuştu. Bugün bu kürsüde o sesin eksikliği içimizde derin bir boşluk yaratıyor. Evet, ölüm haktır. Ama bazı ölümler sadece bir bedenin gitmesi değildir. Bazı ölümler bir ülkenin vicdanından bir parçanın kopmasıdır. Sırrı abinin ölümü işte tam da böyledir. İlk hastalandığında sokaklarda, meydanlarda, mahallelerde, evlerde, iş yerlerinde, memleketin dört bir yanında tek bir söz vardı. İyi ol Sırrı abi. Daha işimiz bitmedi. Bu ülkeye barış getirme sözün var. Çünkü senin sözün sadece bir siyasetçinin vaadi değil, halkın kalbinde yankılanan bir umuttu. Çünkü sen barışa inanan değil, barış için yaşayan biriydin. Yaşamı öfkeyle değil, umuda, kavgaya değil, adalete, düşmanlığa değil, kardeşliğe adamıştın. Bir kez olsun bile ah demeden, hayatın her zorluğuna bir tebessümle yürüdün. Acının ortasında bile insanı güldürerek düşündüren bir bilgeydin. Senin yerin çok özeldi Sırrı abi. Senin sözün çok özeldi. Hep şiirdi ama süslü değil. Dağ gibi sözlerdi seninkiler. Şiir gibi ama kaçak dövüşmeyen, hesaplaşan, dertlenen, değiştiren sözlerdi. iki bin on üç iki bin on beş çözüm süreci. Uçak fobin vardı. Ama barış için yola çıktın. Uçakla gitmediğin yerleri arabayla, otobüsle, saatlerce süren yollarla geçtin. Yüz bin kilometre yol kat ettin. Yani dünyanın çevresini iki buçuk kere döndün. Ama senin döndüğün şey dünya değil, halkların kalbiydi. Sırrı abi, bazıları öldürmek için yaşar, bazıları yaşatmak için ölür demiştin bir filminde. Sen yaşatmak için yaşadın ve tam da bu yüzden erkendi. Çünkü seninle yapacak daha çok işimiz vardı, paylaşacak daha çok sözümüz. Bir röportajında tarih meleğini anımsatmıştın. Yüzü geçmişe dönük, elleriyle kırıkları birleştirmeye çalıştıran melek gibi yaşamak istiyorum demiştin.
Bu dünyadan çekip gitmeden önce yıkılanları onarmak, kaybedenleri hatırlatmak istedin. Ve sen o meleğin tam kendisiydin. Üç günlük dünyada son ana kadar barışın, kardeşliğin izinden gittin. Seninle aynı dönemde yaşamış olmak, seninle aynı safta yürümek bana, bize çok şey kattı. Sen sadece bir siyasetçi değil, zamanın tanıklığını yapan bir vicdan insanıydın. Sen bu ülkeye sadece söz değil, yürek bıraktın. Sırrı abi, sana barış sözümüz var. Bu ülkenin gençlerine, çocuklarına, analarına, bu toprakların yaralı tarihine bir sözümüz var. Senin için, seninle, senin yolunda o sözü tutacağız. Ah Sırrı abi, gidişinle içimizde açılan boşluk bir yara gibi ama biliyoruz ki senin varlığın, mücadelen, sözlerin bizimle. Bu kürsüde, bu mecliste, bu topraklarda senin hatıran barışa olan sözümüzdür artık. Uğurlar ola Sırrı abi. Yüreğini koyduğun her şeyin selamı var sana. Yolun açık olsun, yerin incinmesin Sırrı abi.
Sayın Oduncu Kutevi, teşekkür ediyorum.